CHP, PKK'nın siyasi uzantısı HDP ile ortaklaşa Hacı Bektaş Veli etkinlikleri düzenleyecek. Hacı Bektaş Veli'nin vefatının 750. yıl dönümü için etkinlik duyuruları yapılmaya başlandı. O etkinliklerden biri de 28 Ağustos'ta yapılacak. Etkinlikte CHP ve HDP ortak yapılan panelde bir araya gelecek. Alevi Dernekleri Federasyonu'yla Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu hazırladığı programda PKK'nın siyasi uzantısı HDP'de Aleviler üzerinden siyaset yapacak. Programa HDP Antalya Milletvekili Kemal Bülbül, TKP'li Tunceli Belediye Başkanı Fatih Mehmet Maçoğlu, CHP'li Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat, CHP 24. dönem Denizli Milletvekili İlhan Cihaner ve Serçeşme Editörü Sibel Yalçın katılacak. Ancak karar tepki çekti. Eski Hacı Bektaş Belediye Başkanı Ali Rıza Selman Pakoğlu, PKK Alevi camialar üzerinde etkili olmaya çalışıyor dedi.
Hacı Bektaş Veli kültürü evrenseldir. Anma Hacı Bektaş Belediyesi tarafından yapılmalıdır. Ben 15 yıl öyle yaptım. Doğru olan da odur. Ancak HDP, UNESCO'nun kararından yararlanarak derneklerle işbirliği yaparak Alevi camiası üzerinde etkili olmaya çalışıyor. Kendilerine alternatif program yapıyorlar. İlk kez yaptıkları bir şey değil. Benim belediye başkanlığımda bu tarz şeyler yapmaya çalıştılar. Ancak hiçbir zaman belediye olarak onlarla etkinlik yapmadık. Bundan sonra da yapılmasını doğru bulmuyorum. Etkinliği yalnız belediye yapmalıdır.
Alevi dedesi Hasan Karasoy da etkinliği sert şekilde eleştirdi. Etkinliğe davet edilen HDP'li vekilin Atatürk düşmanlığı içeren Dersim konulu bir sempozyum düzenlediğini söyledi.
HDP uzun süredir böyle bir çalışma içinde. Derneklere ve federasyonlara sol görünen grupların üye kayıtlarını yapıyorlar, yönetimi ele geçiriyorlar. Alevi derneklerinin içine sızıyorlar. Tespit etmemiz gereken bu oluşumların Anadolu'da yaşayan Alevilerle ilgisi yok. HDP sempatizanı olup CHP görünümüne giriyorlar.
Alevi dedesi Karasoy, PKK'nın siyasi uzantısı HDP'nin Atatürk'ü suçlayan Şeyh Said ve FETÖ'nün hocası Said Nursi'yi öven görüşte olduğunu vurguladı. Bu şahısların Aleviliğe karşı olduklarını belirtti.
Bunlar bu kadar açıkken Alevilerin APO ve HDP'nin peşine düşmesi mümkün değil. Alevi köylerinde PKK'yı lanetleyen halkı bulacaksınız. Sadece bazı kuruluşları ele geçirdikleri için etkin gibi görünmeye çalışıyorlar ancak Alevilikle ilgileri yok. Hatta Aleviliğe düşman tavır içindeler. Alevi toplumu bu sorunun içinden çıkacaktır. Ayrıca ele geçirdikleri derneklerin ve federasyonların içi boş. Kimse toplantılara gitmiyor. 20-30 kişiyle seçim yapıyorlar. Alevi toplumunun bunlarla bağı yoktur. İmkansızdır.